Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bir günlük karar verdik. İstediğim şeyi sonunda alabildik. Çok şeyim. Şimdi açacağız.
Heyecanlısın ha?
Evet. Ama yuvarlak. İçi pembeymiş. Wow.
Oo, şey gibi, sandık gibi. İstersen yardım edebilirim.
Bir tane şey alalım.
Dur dur.
Çok heyecanlıyım.
Ben var ya. Oo, numara falan var üstünde.
Bu arada arkadaşlar kafede o yüzden bu sesleri duyuyorsunuzdur.
Hı? Ne diyor?
Vay canına. Nasıl açılıyor? Nasıl açılıyor bu?
Valla.
Nasıl açılıyor? Heh. Kırmıyormuşumdur değil mi?
Bakayım bir.
Ne?
Arkadaşlar yorumları yazın nasıl açılıyor. İçinde ne var? Çok merak ediyorum.
Ağza bak. Ağza bak ağza.
Aa, anladım. Burada mat var.
Tırnağım katlandı, çok kötü.
Sandık gibi ha?
Çok hoşmuş.
Ha. Kaç gündür bunu markette saklıyorsun. Kimse almasın diye en son sen aldın ha?
Hı.
<laughs>
Şey döndür görsünler.
Gösterdi içini göster.
Arkadaşlar.
Tipini gösterdi ha. İçinden de o çıkıyor ha.
İşte nerede bu çıktı?
Aynı zamanda ışığını da göster.
Arkadaşlar aynı zamanda ışığı da var.
Gece lambası ha.
Geceler.
Çok güzelmiş Esila.
Bakayım. Şöyle bakayım. Yo he. Oha lan hadi.
Çok güzel, evet.
Ha, onu yapıp içine koyacaksın, o da üstten ışık yapacak ona.
Evet.
Ha.
Çok.
Şimdi ben ışığını kapatayım. Kapat. Çok heyecanlı ya. İyi ki bunu almışım. Çok güzel.
Bebek çıktı bir tane.
Lol bebek çıktı içinden.
Lol bebek.
Ay çok güzel.
Onu da tutsana Esra'nın yanında beraber açın.
Kafa.
Ha?
Beraber açın.
Yok ya kendisi
Şeyi.
Kafası.
Kafası ama bu da şey.
vücudu.
Ters taraf.
Ters değil. Burası da.
Yardım edeyim mi?
Ay anne. Sonra bebeğimizi her şeyi takacağız. Aa, emziği bile varmış.
Biliyor musun takmayı yine?
Ayakkabıları. Çok güzel.
Giydirecek misin? Ah.
Giydireceğim evet bebeğimi. Şimdi bu elbisesi galiba.
Eteği galiba. Ha elbisesi evet. Şöyle şöyle bak.
Ha tamam.
Üstten.
Böyle. Sonra kollarını takayım şimdi. Bebeğimizin elbisesi hazır. Şimdi de ayakkabılarını giydirelim. Bir ayakkabısı hazır. İkinci ayakkabı. Sonra gözlük geliyor. Arkadaşlar annem de sonra bir kere şey demişti. Ne demişti? Ha, bu sadece gece lamba, hiçbir şey yok içinde demişti ama bak varmış içinde bebek. Ben de var demiştim zaten. Ay. Ha böyle. Bekle şunu çantaya çıkaralım.
Allah sabah çektiğimiz işkenceye bak. Ha?
Da aynısı. Gördüğünüz gibi.
Allah kız dünya güzel ya. Yüzünü göster.
Tata.
Oo, çok havalı oldu. Çok havalı oldu.
Evde.
Ne yapıyorsun sen ya?
Öyle değil mi?
Ne?
Çantası. Çantası. Aa, bekle.
Çantası şöyle.
Anladım, ben koyacağım.
Aha.
Sonra da aynısı. Bebek toplayacağım.
O ağzını koyuyor.
Bir dakika.
Durmuyor ama ya.
Güzel oldu.
Kapattın kapağını.
Bak dedi.
Gözükmüyor.
Oğlum çocuğu. Bu gizemli saklıyor.
Ama göster ya. Gösterdi bakalım nasıl duruyor içinde. Ha?
Çok güzel oldu.
Aman yarabbi yarabbi.
Oo.
Bu da var ya, bu aslında arkadaşlar bunu aldığınızda her zaman açacaksınız ve bebeği bunun içine sokup gizemli sandık gibi saklıyor.
Bir tane bir reklam yapsana. Işığını kapat. Tamam mı? Kapağını aç bakalım kapı ışıksız nasıl gözüküyor. Şimdi ışığı böyle açalım bakalım. Bakalım fark olacak. Oba.
Oo.
Oba.
Bu sandık gibi gizemli saklamak için yeri burası.
Bu bir...
Ama ben kapanmıyorum.
Bu gardırobı gibi aslında diyebiliriz.
Tamam.
Bebeğin şeyi işte.
Dolabı, evet.
Reklam ne? Vitrin. Gardırobı mu oluyor? Tamam mıyız?
Evet.
Tamam, hadi bakalım. Hadi.
Arkadaşlar şimdi videonun sonuna geliyoruz. Hoşça kalın ve bay bay.